Evet sevgili anneler. Gökhan Bey'in muayenehanesine geldi. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tatlı doktorum Esra Hanım.
Merhabalar.
Gökhan Bey.
Merhaba.
Evet Gökhan Bey, görebilir miyiz muayenehanenizi?
Tabii, buyurun. Gelin beraber gezmiş olalım.
Çok güzel, hayırlı olsun. Ortamınız harika.
Çok teşekkür ederiz. Burası bizim muayene alanımız. Ee, inşallah açacağımız yeni evimizde e, hastalarımızı kabul edip muayenelerini yapıp aileyle görüşmeler yapacağımız yer burası. Ee, sedye alanımız, e, biraz daha çocukların korkusunu azaltmak açısından biraz daha e, görsellerle süslemeye çalıştığımız yer. Evet, orada ufak oyuncaklar göreceksiniz. Onları biz bazen çocukları biraz da acaba e, ilgi alanı değiştirmek için kullanabilir miyiz diye oraya koyduk. Burada bir ağaç dekorasyonumuz var. Aslında biz bunu biraz daha hani kapıdan ilk girişte, e, ilk gelen çocuğun muayene öncesinde hani direkt bir sedye görüntüsü yerine e, daha böyle onların daha hoşuna gelebilecek bir görsel olması için koymuştuk. Çok fena da olmadı. En azından bizim de görüntü olarak hoşumuza gidiyor.
Harika olmuş, ellerinize sağlık. Çok beğendim.
Ailemizde en azından e, muayene sonrasında görüşmemizi yapacağımız yer burası. Burayla ilgili aslında belli kısımlara Esra'nın etkisinin olduğu kesin. <laughs> Burayla ilgili de birazcık daha biraz daha bir bayan elinin değmesi işe yaradığını düşünüyorum.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Ee, tabii.
Gökhan Bey, ben bir şey sorabilir miyim? Gerekli olduğunda tetkikler yapılabilecek mi?
Şöyle aslında biz hani klinik açmayı düşündüğümüz ilk aşamada e, insanlara daha yardım, nasıl daha yardımcı olabiliriz onu hesaplamış, onu planlamıştık. E, şöyle kliniklerdeki hani en büyük eksiklik hani sadece hani Aydın, Nazilli gibi hani burası için değil, tüm her yerde tetkiklerin yapılamıyor olması aileleri en çok zorlayan şey. E, biz de bu yönlü olarak hani Aydın ve İzmir bağlantı olarak tüm kan, idrar, gayet örneklerinden tüm testleri yapabiliyor olacağız.
Oo, çok güzel.
Ee, hem ailenin başvurusunu yaptığı yerde bunların yapılıyor olması başka bir e, sağlık kuruluşuna başvuruyu da engellemiş olur. Şu an mevcut Covid sürecinde de insanlara daha yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok güzel düşünülmüş. Evet, devam ediyoruz sanırım.
Devam edelim.
Vallahi çok beğendim. Alanınız harika.
Burası bizim sekreterya olarak kullandığımız bir alan.
Oo, bebişleriniz mi?
Evet, aslında bizim Nazilli'deki bir yıllık süreçteki resimlerimiz. Aslında rakamlar çok daha yüksek. Ama hani şu an için e, belli bir sayıyla sınırlamış olduk. E, diğer tarafta e, sekreteryamızın olduğu, aynı zamanda e, ve birlikte çalışacağımız hemşire arkadaşımızın bulunduğu alan olacak burası. Testleri yapacağımız yer olacak.
Kan alma işlemlerini o yapacak sanırım.
Evet. Zaten normalde beraber çalıştığımız arkadaş çocuk hemşiresi kendisi. Bir dokuz senelik bir deneyim de var.
Aa, çok güzel.
Aslında tabii ki burayı açarken de biz şeyi düşünmüştük. Hani sonuçta önemli olan hani tabii ki biz elimizden geldiği kadarıyla en iyi şekilde hizmet vereceğiz. Ama bunu her yönüyle tüm bütün olarak yapıyor olmak lazım. Bu yönden de beraber çalışacağımız arkadaş benim kendi kızımın tetkiklerini alan kişi olduğu için gönül rahatlığıyla ona güvenebiliyoruz, öyle söyleyeyim.
Ha, harika.
Sıra çoğu hasta tanıyor zaten.
Evet, Serap'ı bir tanışıklığı var Nazlı halkıyla çünkü çok büyük emekleri var. Hani çalıştığı ortam itibariyle de. Ee, çok gönül rahatlığıyla bence ondan bu konuda rahat edebilirler diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Burası bizim giriş yerimiz. Aslında bunu benim kendi kızım da çok beğenmişti. Ee, hani çocuklar aslında hani hep bir amaç olarak hani ilk giriş yerlerine bir şeyler koyup onların ilgisini değiştirmeyi, hani birazcık daha hani geldiği ortamın çok hastaneden farklı bir şey olduğunu düşünmüştük. Girişin yanında olması hani acaba e, onların algısı olarak hani e, giriş yerindeki şey hastane ortamından farklı bir yere geliyor muzu düşünmek amaçlı. Hmm, İnşallah bunu sağlayabiliriz.
Harikasınız. Oo, koridorunuz da çok renkli.
Burası e, aslında beraber çalıştığımız bir iç mimarımız var. Nihan Hanım. E, bize gerçekten çok yardımcı oldu. Aileler buraya geçerken çocuklar yine hani e, bir korku türünden değil de daha mutlu olacağı bir akvaryum ortamında geçiyor olsun istedik.
<laughs> Kesinlikle harika.
Burada aslında bekleme alanımız var. Ee, biraz sonra göreceğimiz bir alan daha var, oyun alanı gibi. Bunlar daha çok küçük çocuklar için hani dizayn edilmişken burayı biraz daha kitaplarla, hani biraz daha belki yaş olarak bir tık daha büyük çocuklar için düşünerek tasarlamıştık. Renkleri birazcık daha bize mutluluk veren renkler olsun diye daha canlı şeyler seçmeye çalıştık. Burada bir resim alanımız var. Ee, bunu aslında şey olarak düşünmüştük. Hani kendi bebekler, işte çocuklar geldiğinde burada kendi resimlerini yapsınlar. Ee, sonrasında biz hani onlarla beraber resim çekelim veya bir yere asalım. Hani bundan yaptıklarından özgüven duygusunu oluşturalım istiyoruz. Hmm, Böylelikle en azından hani kendi başlarını görmeleri belki onların özgüveni için çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Böyle bir amaçla konseptimiz var burada. Ee, diğer tarafta daha küçük çocuklar için hani bu sefer kitapların olmadığı, daha çok oyuna endeksli bir yerimiz olacak.
Aa, çok güzel.
Burası için de dediğim gibi daha hani e, çocuklar için aslında şunu düşünmüştük. E, mevcut hani Covid sürecindeyken daha kolay hani temizlenmesi, dezenfekte edilmesi kolay olsun diye düşünerek biraz da onları da mutlu etsin diye e, böyle bir alan oluşmuş oldu.
Ve benim en sevdiğim alanlardan bir tanesi.
Burası da Burası da aslında yine bir hmm, hani bayan olarak eşimin <laughs> düzenlediği, dizayn ettiği bir alan. Ee, normalde şöyle e, hani aileler hani anne en sonunda e, daha rahat bir ortamda emzirmesini sağlayabilsin, buradan bir e, güven duygusu oluşturabilsin istemiştik.
Zaten bu emzirme koltuğunu görünce çok hoşuma gitti. Genelde gördüğümüz alanlar emzireyim çıkayım hemen modunda olur ama burası öyle değil. İnsan burada saatlerce <laughs> emzirebilir. Çok güzel düşünülmüş.
İnşallah sizin de isteğinizle beraber çok daha güzel <laughs> bir
Ee, İnşallah burada ağırlayacağız annelerimizi. Emzirme sorunları olan annelerle birebir ilgileneceğiz. Şöyle ortamımızı göstereyim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir atmosferi var. Harika. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.